Muhammedül Emin demek, güvenilir Muhammed demek, sözünde doğru demek, özünde doğru demek, işinde doğru demek. Peygamber Efendimizin güvenirliğini sadece Müslümanlar ifade etmemiş. Aynı zamanda kıymetli kardeşlerim, can düşmanları dahi Peygamber Efendimizin asla yalan söylemediğini söylemişler. Ve bunlar kayıt altına alınmış. Örnek verecek olursak, Ebu Süfyan Müslüman olmadan önce Şam'a ticarete gidiyor. Orada Herakl, Bizans İmparatoru Şam'a gelmiş. Onu huzuruna kabul ediyor. Peygamber Efendimizin davetini de işitmiş Bizans İmparatoru. Diyor ki Ebu Süfyan'a, şöyle bir zat var. Peygamberlik iddiasında bulunuyor. Onu tanıyor musun, tanımıyor musun? Tanıyorum diyor. Peki sizin aranızdayken hiç yalan söyler miydi? Vallahi diyor, ne yalan söyleyeyim, aramızdayken hiçbir yalanını duymadık. Hiçbir yalanını işitmedik. Dosdoğru bir insandı. Bakın, düşmanı bile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dosdoğru olduğunu, istikamet üzere olduğunu, asla yalan söylemediğini itiraf etmek zorunda kalmış. Kendisi belki yalan söyleyebilirdi ancak imparator ona o soruyu sorarken yanında kendisiyle beraber ticarete gelen akrabaları vardı. Etrafında Mekkeliler vardı. Yalan söyleseydi onlar o yalanı ifşa ederlerdi, değil mi?